Bahâîlik, 19. yüzyılda İran'da ortaya çıkmış ve tüm insanlığın birliğini temel ilke edinen evrensel bir dindir. Bahâî inancının ibadet anlayışı da bu birliğin ruhuna uygun olarak, bireysel ruhsal gelişim ve toplumsal uyum prensipleri üzerine kurulmuştur. Bahâî öğretileri, ibadetin sadece belirli ritüellerden ibaret olmadığını, aynı zamanda tüm hayatı kapsayan bir yaşam biçimi olduğunu vurgular. Bahâîler için yapılan her faydalı iş, sevgi ve samimiyetle yapıldığı takdirde ibadet niteliği taşır. Bununla birlikte, Bahâîlerin günlük ibadetleri arasında belirli zorunluluklar ve uygulamalar da bulunmaktadır. Dua ve namaz, ruhsal yükselişin temeli. Bahâî inancında dua, Tanrı ile birey arasındaki ruhsal bağın en önemli aracıdır. Bahâîler, her gün kişisel dualarını okumaya teşvik edilirler. Bu dualar, çeşitli ruhsal ve toplumsal temaları kapsayan, Bahaullah'ın ve diğer kutsal şahsiyetlerin vahiylerinden alınmış metinlerdir. Duaların temel amacı, bireyin kalbini arındırmak, Tanrı'ya yaklaşmak ve ruhsal olgunluğa ulaşmaktır. Dua, kişisel sorumluluk altındadır ve bireysel bir ibadet şeklidir. Namaz, Bahâîlerin günlük ibadetlerinin merkezi bir unsurudur. Bahaullah'ın yasalar kitabı olan, Kitab-ı Akdes'te belirtildiği üzere, yetişkin Bahâîler günde bir kez, Akka'daki Bahaullah'ın türbesinin bulunduğu yere yönelerek namaz kılmakla yükümlüdürler. Bu yön, Bahâî kıblesi olarak kabul edilir ve Kıble-i Akdes olarak adlandırılır. Namazdan önce, belirli dualarla birlikte ellerin ve yüzün yıkanmasından ibaret bir abdest alınır. Eğer su bulunamazsa veya suyun kullanılması sağlık açısından sakıncalı ise, yerine özel bir ayet okunarak sembolik bir abdest alınabilir. Bahâî inancında üç farklı namaz şekli bulunur ve bireyler bunlardan birini seçebilirler. Büyük namaz, bu namazın belirli bir zamanı yoktur ve genellikle gün içinde ruhsal bir aşkınlık hissedildiğinde kılınır. Daha uzun ve daha detaylı bir dua metnine sahiptir. Orta namaz, sabah, öğle ve akşam olmak üzere günde 3 defa kılınır. Bu namazda, belirli ayetler okunur ve çeşitli hareketler yapılır. Küçük namaz, sadece öğle üzeri kılınır ve diğerlerine göre daha kısa bir dua metni içerir. Bahâî namazı bireysel olarak yerine getirilir ve cemaatle namaz kılma uygulaması yoktur. Bu, bireyin doğrudan Tanrı ile bağ kurmasının önemiyle ilişkilidir. Tek istisna, cenaze namazıdır ki bu, toplu olarak kılınan tek Bahâî namazıdır. Ancak bu da belirli bir cemaatleşme ritüeli değil, ölen kişiye saygı ve dua niteliği taşır. Namazın temel amacı, bireyin ruhsal gelişimini desteklemek, hayatı üzerine tefekkür etmesini sağlamak ve karakterini düzeltmede ona rehberlik etmektir.
Oruç, ruhsal arınma ve yenilenme zamanı. Bahâî inancında oruç, ruhsal bir arınma ve yenilenme dönemi olarak kabul edilir. Yetişkin Bahâîler, 15 yaşından 70 yaşına kadar olanlar, Bahâî takviminin son ayı olan Ala ayında, yani Gregoryen takvimine göre genellikle 2 Mart ile 21 Mart tarihleri arasında 19 gün boyunca oruç tutarlar. Bahâî takvimi, her biri 19 gün olan 19 aydan oluşur. Oruç, güneşin doğuşundan batışına kadar yemek ve içmekten uzak durmayı gerektirir. Ancak bu bir aç kalma ritüelinden ziyade, bireyin ruhsal disiplinini artırma, Tanrı'ya daha fazla odaklanma ve dünyevi bağlarından geçici olarak sıyrılma pratiğidir. Oruç dönemi, ruhsal tefekkür, dua ve kendisini Tanrı'ya adamaya teşvik eden bir zaman dilimidir. Belirli durumlarda oruç tutmaktan muafiyetler bulunur. Hamile veya emziren kadınlar, hastalar, yaşlılar, 70 yaş üzeri, ağır işlerde çalışanlar ve yolcular oruç tutmak zorunda değildirler. Bu istisnalar, Bahâî inancının insan sağlığına ve ihtiyaçlarına verdiği önemi gösterir. Orucun kefareti veya kazası yoktur. Eğer bir Bahâî orucunu bozarsa veya tutamazsa, bu durum bireysel bir mesele olarak kabul edilir ve telafisi söz konusu değildir. Oruç dönemi, Bahâî yılbaşı olan Nevruz Bayramı ile sona erer ve bu bayram, yeni bir ruhsal başlangıcı ve birliği simgeler. Hac, kutsal mekanlara yapılan manevi yolculuk. Bahâî inancında hac, ruhani bir yolculuk olarak kabul edilir ve belirli kutsal mekanların ziyaretini içerir. Bahâîler için hac, belirli bir zaman dilimine bağlı değildir ve yılın herhangi bir zamanında yerine getirilebilir. Hac, sadece erkeklere ve mali durumu müsait olanlara farzdır. Bahâî hacının iki ana merkezi vardır. Şiraz'daki Bab'ın evi, bu, Bahâî inancının kurucularından olan Bab'ın doğduğu ve büyüdüğü evdir. Bağdat'taki Bahaullah'ın evi, bu, Bahaullah'ın sürgün döneminde ikamet ettiği evdir. Günümüzde, bu mekanlardan Bab'ın Şiraz'daki evinin orijinal hali korunamazken, Bahaullah'ın Akka'daki mezarı da önemli bir ziyaret noktasıdır. Hac, fiziksel bir yolculuk olmanın ötesinde, ruhsal bir adanmışlık ve alçakgönüllülük ruhuyla yapılması gereken bir deneyimdir. Bahâî öğretileri, hacıların bu ziyaretleri sadece bir gezi olarak değil, ruhsal gelişimlerine katkıda bulunacak derin bir manevi deneyim olarak görmelerini teşvik eder. Zekat ve aidat, topluluğun refahına katkı. Bahâî inancında, maddi katkılar da bir tür ibadet olarak kabul edilir. Bahâîler, gelirlerinin belirli bir oranını, genellikle 19'da birini, Bahâî toplumuna katkıda bulunmakla yükümlüdürler. Bu uygulama, genellikle Hukkullah, Tanrı hakkı olarak bilinir. Bu fonlar, Bahâî topluluğunun idari ve sosyal projeleri için kullanılır. Bu katkı, gönüllülük esasına dayanır ve zorlama içermez. Amacı, bireylerin kendi maddi refahlarından bir kısmını topluluğun ortak iyiliği için ayırarak fedakarlık ve cömertlik ruhunu geliştirmektir. Bu, aynı zamanda topluluğun sürdürülebilirliğine ve küresel Bahâî faaliyetlerinin desteklenmesine hizmet eder.
Çalışma ve hizmet, ibadet olarak görülen eylemler. Bahâî öğretileri, çalışmayı ve topluma hizmet etmeyi de önemli bir ibadet biçimi olarak kabul eder. Bahaullah, insan, bir şeyi sevgi ve şefkatle, tüm ruhuyla ve bütün kalbiyle yaparsa, o iş ibadettir, buyurmuştur. Bu, bireylerin mesleklerini, gündelik işlerini ve toplumsal rollerini sadece geçim kaynağı olarak değil, aynı zamanda Tanrı'ya hizmet etmenin ve insanlığın ilerlemesine katkıda bulunmanın bir yolu olarak görmeleri gerektiği anlamına gelir. Dürüstlük, liyakat ve başkalarına faydalı olma prensipleriyle yapılan her iş, ruhsal bir değer taşır. Bu yaklaşım, ibadet kavramını geleneksel ritüellerin ötesine taşıyarak tüm yaşamı kapsayan geniş bir perspektif sunar. Meşveret, istişare, toplumsal ibadetin bir biçimi. Bahâî inancında meşveret, yani danışma ve istişare, toplumsal kararların alınmasında ve sorunların çözümünde kullanılan önemli bir ilkedir. Bireysel ibadetlerin yanı sıra, Bahâîler toplumsal kararlarını alırken de ruhsal ilkelere bağlı kalırlar. Meşveret toplantıları, Bahâî idaresinin temelini oluşturur. Bu toplantılarda, herkesin görüşlerini özgürce ve saygılı bir şekilde ifade etmesi, kişisel çıkarlardan ziyade gerçeğin ve topluluğun yararının gözetilmesi esastır. Kararlar oy birliği veya oy çokluğu ile alınır ve alınan kararlara herkesin uyması beklenir. Meşveret, bir anlamda toplumsal ibadetin bir biçimi olarak görülür, çünkü bu süreçte bireylerin ruhsal nitelikleri, alçakgönüllülük, tarafsızlık, sevgi, ön plana çıkar ve kolektif bilincin yükselmesine hizmet eder. Ziyafet toplantıları, birlik ve toplumsal bütünleşme. Bahâî takviminde her 19 günde bir ziyafet toplantısı düzenlenir. Bu toplantılar, Bahâî topluluklarının bir araya geldiği, ruhsal metinlerin okunduğu, Bahâî öğretileri hakkında istişarelerin yapıldığı ve toplumsal bağların güçlendirildiği önemli etkinliklerdir. Ziyafet toplantıları 3 ana bölümden oluşur. Ruhsal bölüm, kutsal Bahâî yazılarından seçmelerin okunması, duaların yapılması ve ilahilerin söylenmesi. İdari bölüm, topluluğun idari işlerinin, projelerinin ve alınacak kararların istişare edilmesi. Sosyal bölüm, katılımcıların birlikte yemek yemesi, sohbet etmesi ve sosyal bağlarını güçlendirmesi. Bu toplantılar, Bahâî topluluğunun ruhsal, idari ve sosyal yaşamının kalbi niteliğindedir. Birlik ve beraberlik ruhunun pekiştirildiği, bireylerin topluluğa aktif katılımının teşvik edildiği ve sevgi dolu bir atmosferde manevi gelişimin desteklendiği ortamlar sunar. Bayramlar ve kutsal günler, ruhsal dönüm noktaları. Bahâî takviminde, önemli olayları ve ruhsal dönüm noktalarını anmak için çeşitli bayramlar ve kutsal günler bulunur. Bu günler, genellikle işten ve okuldan muafiyet gerektiren özel ibadet ve anma etkinlikleriyle kutlanır.
Önemli Bahâî bayramlarından bazıları şunlardır. Nevruz, yılbaşı, 21 Mart'ta kutlanan bu bayram, Bahâî takviminin başlangıcını ve yeni bir yılın ilk gününü işaret eder. Aynı zamanda 19 günlük oruç döneminin sona erdiği gündür. Rıdvan Bayramı, Bahaullah'ın Bağdat'ta, Tanrı'nın vahiy mazharı olduğunu ilan ettiği günün anısına kutlanan 12 günlük bir bayramdır. Bahâîler için en kutsal bayramlardan biridir ve bu süre zarfında iş ve okuldan uzak durulur. Bab'ın beyanı, Bab'ın misyonunu ilan ettiği günü anar. Bahaullah'ın doğum günü ve Bab'ın doğum günü, her iki kutsal şahsiyetin doğum günleri de özel ibadet ve anma programlarıyla kutlanır. Bu bayramlar ve kutsal günler, Bahâîlerin inançlarının temel olaylarını anmalarına, ruhsal mirasa odaklanmalarına ve toplumsal olarak bir araya gelmelerine olanak tanır. Sonuç: Bahâîlerin günlük ibadetleri, sadece belirli ritüellerden ibaret olmayıp, bireysel ruhsal gelişim, toplumsal hizmet ve yaşamın her alanında Tanrı'ya adanmışlık prensipleri üzerine kurulmuştur. Namaz, oruç ve hac gibi zorunlu ibadetlerin yanı sıra, çalışmayı, hizmet etmeyi, meşvereti ve toplumsal buluşmaları da ibadetin bir parçası olarak görmek, Bahâî inancının derin ve kapsayıcı ruhunu yansıtır. Bu ibadetler, bireylerin içsel huzura ulaşmalarına, karakterlerini geliştirmelerine ve insanlığın birliğine katkıda bulunmalarına yardımcı olmayı amaçlar. Her bir uygulama, Bahâîlerin Tanrı ile bağlarını güçlendirmeyi ve evrensel barış ve uyum vizyonunu hayata geçirmeyi hedefler.